Kaç takar burası ya abi?
Bura 17 dakika falan ya.
Kaç yonca balya çıkıyor buradan?
Valla seneye bakıyor. Önceki 500 balya aldığım da oldu. 400 balya da aldığımız oldu. 300 balya.
Yok, ikinci biçimde.
Yani ilk biçimde kuradı, sulamadık. Onu da fazla alamadık zaten. Bir de ilk biçimini de tırtıl falan oluyor.
He.
Bahar eskiden ilk biçimi müthiş olurdu. Bahar yağmurları güzel yağardı. Geçen sene mesela ilk biçimini biçtik. Şey yapamadık, kurutamadık. O da yağmur çürüttü he.
Yağmurdan. Bu sene barajda da su az ha.
Su her yerde, her yerde yani sular hep çekiliyor.
Geçen seneki gibi değil.
Dağlarda böyle sızaklar vardı yol kenarlarında ne de. Akmaz oldu o sular. Dağlar bile kuru yani. Aladağlar o bizim arayı götürdüğümüz yerde.
Bir gideceğim de yol kapalıymış herhalde. Bak zıpladı oradan. Kurbağa gibi bir şey ya.
Ya kurbağa değil ya. Taşonu mu diyor?
Acayip bir şey zıplıyor bak.
Aa bak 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 o şey işte çekirge. Ara ara bakarsan zıplıyor.
He he, görüyorum, kurbağa gibi aynı tipi.
Ha iri. Bu kadar iri çekirge burada olmazdı fazla. Yani he?
Dün dağdaymışsın herhalde. Dün dağdaymışsın herhalde.
Dün arıya gittim geldim öğleden sonra. Arılara baktım da iyi fena değil, biraz hareketlilik olmuş.
Çiçek var mı?
Çiçek var da bal yoğdu. Kevenler çiçek açmış, onlardan biraz bal gelmeye başlamış.
Kefen mi?
He, dal keven.
Ben seviyorum ya kefen balını. Biraz acımtırak oluyor ama güzel oluyor.
Ya şey, kekik ne olursa kekin biraz işte naneli bitkiler oluyor, ötürlü bitkiler.
Kekikle karıştı mı? He.
Onların biraz kokusu, reyhası farklı olur. Her yer kurudu bir anda ya. 15 gün önce şuranın yeşilliği bir güzeldi. Daha aslında bir 10-15 gün daha gitmemesi lazım. Niye dedim ikindi namazını kılayım gelin. Yok o. Altı şu anda bekler. Fare ne ya? Fare.
Salma yapılmıyor ya Ziya abi.
Evet.
Salma işi.
Alma bitti. He.
Ahmet salma yapılmadığından belli kurt hocası oldu.
Ya.
O kurtlara Ziya abi diyorum ki şu şey ineklere verilen penikül var ya.
O ne?
Bağırsak paraziti, kamçılı kurt ilacı. Onun etken maddesinden kullanılsa fayda etmez mi acaba? Çünkü onlar felç ediyor nematodları.
Allah Allah.
He.
Vallahi bilmiyorum nasıl şey. Pek tuhaf bunlar. Yani fena değil. Sulayınca biraz açığa çıktı.
5 sene önce bir daha çektiydim biliyor musun burada? 4-5 sene önce.
Olabilir. 2018'de mi ektik burayı ne herhalde?
Çekirdek sulayınca güzel olmuş Atilla'nın ama.
Kimin?
Atilla'nın. Serdar abin ekti ya.
Kaç takviyede sürüyor?
İki düz.
İki düz ha.
Öyle kullanıyorlar, öyle aleti hallediyorlar. Hakim kullanacaksın. Her makinenin kapasitesi var. Ondan sonra arıza yap.
Süreceksin mi bu sene burayı?
Bilmiyorum, bir bakayım da belki şuraya ekeceğim. Şu tarafı burayı sökeceğim.
Mesela şunun tohumları dökülse fayda etmez mi yenisine?
Bu tohumu dökülmesi için bir ay beklemen lazım, kuruması lazım.
İyice kuruması lazım değil mi?
Zaten tohum ikinci biçimden sonra alınır bunda genelde.
Ha.
Ya değmez. En azından yonca veriminden gider. Tohum alın ekin.
Evet.
Bir yerden kazanayım derken bir yerden kaybeder.
Ama bunun üzerine bir de şey ekeceksin, pancar.
Ya pancar dolu, diğer bitkiler doluyor. Mısır da oluyor, çekirdek yok, ben çekirdek ekmiyorum.
Çekirdek ekmiyorsun herhalde sen.
Ben de iş çok. Fazla karışık.
Çekirdek başlı başına bela ya.
Ya bir de alıcısı hazır diye.
Evet.
Yani garantisi.
Pancar o anlamda iyi.
Pancarın bir garantisi var. Alıcısı var en azından hazır.
Senin gibi adamlar buğday ekiyor. Başka bir şey ekme. Çok stres yapıyorum.
İşte biraz sakin olacaksın, takip edeceksin. Yani her gün bir iş göreceğim. Yani işi de aksatmayacaksın. Aksatmayı söylüyor. Ben çalışayım 9 ay, yatayım, yani çok oldu. 12 ay yine iş var.
Bir de yanında motor işini yapabilecek bir adam lazım.
Böyle motorcu ayrı bir iş. Arazideki sulama işleri ayrı bir iş. Yani hayvanlar ayrı bir iş. Arılar ayrı bir iş. Onları çalışıyor, arıza yapıyor. Hepsini de yaptık artık.
Allah Allah.
Şimdi kovarla güzel gidiyor. Biraz daha canlı gidiyor.
Anahtar mı var yoksa?
O açma kapama, şanzımanın orada bulunuyor.
Yok işte oradaki anahtar mı yoksa
O açma kapama anahtarı. Şurada.
şeyle mi yoksa anahtar mı?
Çubuk, aşağıda çubuk.
Çubuk değil mi?
Evet.
Belki o kopmuştur.
Belki şimdi çıkmıştır, belki balata sıyırmıştı, belki de
Hey. Ama balata sıyırsa
rekor patlamıştır. Dökülmez, bir şanzımanın atılması lazım. Sanayiye varım diye kalıyor. Bunca para.